Sayın seyirciler, Türkiye'nin ağır gündemi Diyalog Özel programında masaya yatırıldı. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Süleyman Şah Operasyonu, Türkiye'nin toprak kaybı, iç güvenlik paketi ve terörle müzakere süreci konularında dikkat çekici açıklamalar yaptı.
Türkiye'nin ve dünyanın gündemini konuşacağız, değerlendireceğiz.
Diyalog Özel programı bu hafta Trabzon Akçaabat'ta Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın evinden canlı yayınlandı. Gazeteci yazar Muharrem Bayraktar'ın sorularını yanıtlayan B T P lideri, Suriye'deki toprak kaybı ve Süleyman Şah operasyonunu değerlendirdi.
yedi Şubat, ben şimdi hatırladım. Sen bir vatan parçasını nasıl terk edersin? Kaç defa, kaç ölü verdin? Kaç zayiatın oldu? Kaç firar oldu? Değil mi? Bunlar sorulur. Orada koruma anında kaç tane hastan o? Hiçbir şey olmadı. Birilerinin talimatına göre kaçıyorsun. Ondan sonra alıyorsun oradan efendim naaşını bir başka adamın toprağına, bir devletin toprağına izin almadan, müsaade almadan defnediyorsun. Asıl sorun bu.
Süleyman Şah operasyonunun amacı iç güvenlik paketini gizlemektir diyen Profesör Doktor Haydar Baş, bu paketin amacının ise demokratik krallık olduğunu vurguladı.
Durup dururken Süleyman Şah'la ne işin var senin? Niye? İç güvenlik yasası çıkacak. Bunu gizlemek. Asıl mesele bu. Polis devleti diyorlar. Bu yok ya, ne polis devleti? Bu devlet olmayan ve milleti esaret altına alarak e, bir tek kişinin hükümranlığının ilanıdır. Başka bir şey değil. Bunu zaten ilk referandumda e, seçim konuşmalarında ben söyledim. Bu anayasa kifayetsiz değil. Yani sen vatandaşa hizmet edeceksin, maaş vereceksin, iş bulacaksın, iş yeri açacaksın. Anayasa yapamazsın mı diyor. Böyle bir şey yok. Bunların hiçbirini yapmıyorsun. E referandum yoluyla beraber anayasanın bazı maddeleri değişecek. E değişti. Ne değişti peki? Bunların gayesi bu değil. Nedir? Demokratik krallığa gitmektir. Hatırlıyor musunuz? Türkiye'de demokratik krallık ilan edilecek. Haberiniz olsun. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun ve halka bakın. Onun seyrine bakın. Sizin okuduklarınıza, dinlediklerinize bakın. Krallığa mı gidiyoruz, demokrasiye mi gidiyoruz? Cevap verin. E bitti. Yani bitti. Yani şimdi krallık olduktan sonra eyvah demenin de bir kıymeti yok.
Evet.
Can, mal, ne bileyim, namusu feda ederek ilan ettiğimiz bu sistemi şimdi bir tane adamcağızın heveslerine kurban ediyoruz. Olay bu.
Programın son kısmında terörle müzakere süreci ele alındı. Terör örgütü P K K'nın silah bırakacağı yönündeki ortak açıklamanın bir anlam ifade etmediğini belirten B T P lideri, Güneydoğu meselesinin tek çözüm reçetesini açıkladı.
Güneydoğu problemdir. Ben o problemi de oradaki arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle çözeceğimize inanıyorum. Şu anda bunların yaptıklarının hepsi hikaye. Neyi kesmişler? Silahları bırakmak. Gönülden bu, iş, bu işler olur. Yani ne bunlar onların istediğini verebilir, ne onlar bunların istediğini verebilir. Haydar Hoca herkesin istediğini verir. Ne dedim ben? Güneydoğu'yu Ahmet Türk kardeşimizle halledeceğiz. Bu bir inanç meselesi. Bu Demirtaş mıydı? Onunla halledeceğim. Namerdim etmezsem. Ne demek ya? Sen Güneydoğu'da, atıyorum Diyarbakır'da bir senede yüz tane fabrika açıyorsun. On binlerce işçiyi oraya beş bin Türk lirası maaşla devre yaptırıyorsun. Bir işsiz kalmıyor. Gençlerimin eğitimi olağanüstü bir de şekilde devreye giriyor. Herkes okullarını bitiriyor, istediği üniversitede okuyor. Yetmedi, kadınlar keza öyle. Ev hanımı hanımlığını biliyor. Gelinlerimiz gelinliğini biliyor. Ve hanımefendi gibi yaşamasını, rahat etmesini, çoluk çocuğuna kavuşmasını, artık çocuğum dağda diye düşünmüyor. Şimdi böyle bir Güneydoğu, cebinde para var. Oğlu maaş alıyor. Kendi maaş alıyor. Kocası maaş alıyor. Ya şimdi biz aslında bir cennet anlatıyoruz. Bunlar da yok ya cennete layık değiliz diyorlar. İşin garip tarafı bu. Allah'ın lütfu sonsuzdur. Cenab-ı Hak benim arkadaşlarımın hürmetine bu lütfu ihsan ediyor. İnanın ya. Şimdi bir ailede Güneydoğu'da atıyorum bir evde bir tek insan işçi olsa beş bin lira o alıyor. beş yüz lira vatandaşlık maaşı beş bin beş yüz lira. İki çocuğu var, beş yüz de o altı bin lira. bin lira karlı karısı yedi bin lira.
Güneydoğu'da yedi bin lira bir eve girerse çocuk dağa çıkar mı? Mümkün değil. O kadın, o baba onu dağa çıkartır mı? Oğlum bu devlet, devlet baba. Zaten Müslüman Türk'ün geleneğinde bu. Efendim Kürtler Türk'ten ayrı değil. Türklerin deli gözüne Kürt denir ya. Bilmiyor musunuz bunu? Araştırın bakın. Kara gözlü Türk'e Kürt denir. Selahattin Eyyubi çok kara gözlü. Kürt oğlu Kürt ama Türk. Ayrımız gayrımız yok. Oyuna geldik hep beraber. Bunu yıkacağız. Onun için Demirtaş kardeşimle, Ahmet Türk kardeşimle bu işi halledeceğiz. Yapacağız yani. Bunun ikisi biri yok.